Uh.
Merhaba. Gülten bugün çok yorgunmuş. Canı hiç konuşmak istemezmiş. Sevgi istermiş, ilgi istermiş, şefkat istermiş. Bugün çok hassasmış. Çünkü neden? Dün akşam ateşin üstünde atlamaktan Hıdrellez'ti biliyorsunuz. Atlamış, atlamış, atlamış. Bugün yorulmuş. Bugün bana trip atıyor. Bir sürü triplerde bana ilgi göster diyor. Göstereceğim ben şimdi ona az sonra ilgi. Hadi bakalım.
Selam. Evet, ne yaptım ben dün gece? Hıdrellez'di değil mi? Ve ben kocaman bir ateş yaktım. Ne yaptım o ateşin üstünden? Uf diye atladım. Hem de iki üç kere atladım.
Ne dilek tuttun, ne dilek tuttun?
Dileklerimi yazdım. Söylenmez. Dilek söylenmez. Evet, Ayşegül bana demişti ki hayatında istemediğin olumsuzlukları ilk önce bir yaz.
Evet.
Onları ne yaptım? Yazdım. Yaktım. Lavaboda yaktım. Sonra da attım.
Suyu açtın, onlar aktı gitti.
Aktı gitti. Bütün kötülükler aktı gitti.
Evet.
Ondan sonra istediklerimi yazdım. Bana iyi gelecek şeyleri yazdım. Onları da ne yaptım? Kırmızı bir, e, nasıl anlatayım?
Kesenin içerisinde.
Kese. Kese doğru söyledi, kese.
Ben olmazsam hayatta tamamlayamaz.
Yok, tamamlayamam.
Hı hı.
Kesenin içine koydum. Güzelce sıktım. Ve sonra ne yaptım?
Sabah yedide kalktın.
Evet.
Onları o gül ağacından...
Gül ağacının dibine diktim.
Tabii.
Diktim derken gömdüm. Gömdüm gömdüm. Nasıl dikebilirim? Neyse. Oradan sabah yedide kalktım, onları aldım. Onları denize atacağım. Öyleymiş.
Evet.
Büyüklerimiz öyle söylüyor.
Niyetlerini denize atacaksın.
Niyetlerimiz evet tertemiz, tertemiz bize geri getirsin diye.
Deniz sana onları geri getirsin tertemiz.
Ve ben bunları yaptım.
Evet.
Umarım işte niyet.
Süper. Ben ona söyledim. Bunları bunları yap diye, ben uyuyakaldım.
Evet, uyumuş. Ne kadar korkunç değil mi? Ama ben yaptım. Gene beni kıskandı. O yapamadı diye. Peki günümüz aslında neydi? Günlük fırsatlardı.
Günlük fırsatlar.
Ve biz şimdi ne yapıyoruz? Günlük fırsatlara gidiyoruz. Bakalım neler varmış.
Hadi gidelim o zaman.
Bekleyin beni orada. Evet.
Saçlarını oradan alıyor, oraya koyuyor, buraya dikiyor, şuraya koyuyor, öyle yapıyor.
Evrim geçirdim çünkü çok sıcak. İnanın şu an burası çok sıcak arkadaşlar, çok sıcak.
Bir baş gelemedi saçlarıyla. Hadi başlıyoruz o zaman.
Evet, başlayalım. İlk sıramızda ne var bakalım hadi.
İlk ürünümüz Academie.
Academie varmış.
Ee, Academie, e,
Academie. Evet, piyasa fiyatına gelmeden önce zaten piyasada yokmuş bu arada. Ben çok aceleci. sekiz aylıktım ondan sanırım.
vallahi bilmiyorum ama Gülten, yani benim ömrümü yiyorsun, onu biliyorum sadece.
Evet. Ömrünü yiyen ben olayım kuzum. <laughs> Evet. Normalde yetmiş iki buçuk StrawberryNET'te. Ama yüzde onluk indirimle altmış beş nokta yirmi beşe düşüyor. Ve tekrar ediyorum. Bunu bir daha tırnak içinde söylemek istiyorum.
otuz bir Mayıs'a kadar tüm ürünlerde StrawberryNET ailesi olarak yüzde on indirim var.
Evet. Bu kadar başlamışken bir, biraz da içeriğinden bahsetsen.
Kaçırmayın diyoruz. Olmaz. Gözlüğüm yok. Ben konuşamam. Gözlüğümü takmak zorundayım.
Ee, bu, bu bir bu, bu bir peeling.
Alayım elime de.
Ee, cildi nemlendirirken aynı zamanda derinlemesine temizlik de sağlıyor.
Yani peeling <clears throat> cildi.
İkisi bir arada. Allah aşkına sus Gülten. Allah aşkına sus.
Cildi ama ben uygulamalı göstereceğim.
E, temiz, temizleme e, ve artı peeling.
Ama
Derinlemesine temizlik.
bandanayı takıp yüzünüzü temizliyorsunuz.
Hemen ikinci ürünümüze geçiyoruz.
<laughs> Ama şimdi Gülten olarak beni konuşturtmuyor. Gördüğünüz gibi.
Hemen ikinci ürünümüze geçiyoruz.
Bilmiyorum, hemen kıskandı. Nasıl aldı benden mouse'u?
E, Courreges bir parfüm.
Alır mısın?
E, Strawberry Net'teki fiyatı seksen buçuk lira.
Evet, bir parfümmüş.
E, bu parfüm de e, piyasalarda yok.
Evet.
Sadece Strawberry Net'te.
Strawberry Net'te yüzde onluk indirimle yetmiş iki nokta kırk beşe düşüyor.
E, evet.
Benim kadar seri olamaz ki. Bunu biliyor.
Taze, fresh, canlı bir hava veriyor insana, bayanlara.
Canlı, cap canlı. Evet bayanlar, kullanıyoruz.
E, mandalina, portakal çiçeği, e, fesleğen kokularından hoşlananlar e, bu parfümü tercih edebilirler.
Uuu. Hoşlananlar. Haydi beraber kullanıyoruz.
Üçüncü ürünümüze geçiyoruz.
Evet, hanımefendi adapte oldu. Bakar mısınız?
Üçüncü, üçüncü ürünümüz American Crew.
Hareketlere bakın, hareketlere. Hareketlere bakın. Amerikan Crew dedi. Crew.
Evet.
Crew.
Ee, bunun fiyatı sitemizde otuz yedi lira.
Uuu. otuz yedi T L. Evet.
Ee, indirimli fiyatı, yüzde on indirimli fiyatı <laughs> otuz üç nokta üç.
Tutup konuşmasa iyi olacak. İşte ben konuşmayınca ortalık gidiyor. yüzde onluk indirimle otuz üç nokta üç.
Sen bir piyasalara bak bakayım, hadi piyasalara bak.
<laughs> Beni kovdu piyasaya. Oo, piyasada çok yoruldum.
Piyasalar ne kadar?
Geldim, piyasalardan geldim. elli altı T L ile otuz dokuz T L arasında değişmekte.
Evet.
Bizde otuz üç nokta üç, sakın unutmayın. Yani Strawberry Net'te.
Erkekler için bir wax bu. Saç şekillendirici.
Aa, ben kullanabilir miyim?
Senin saçını daha şekillendirecek bir şey icat edilmedi. O saça ne yapsan hiçbir şekilde düzelmez.
İnanmıyorum. Kıskandı gene, bit kadar saç var.
Ee,
Bakar mısınız? Bu erkek oğlanlar, oğlanlar gibi. Bu ne arkadaşlar?
ben mesela wax kullanıyorum.
Wax bu saça mı?
Ee, kullanıyorum.
Yazık. Vallahi yazık. Yazık.
Sonuç itibariyle e, iyi şekil almasını sağlar.
Bu saçın kullanılması lazım.
Yumuşak e, dokulu bir wax bu. <clears throat> Saçı çok e, sertleştirmeden şekil verir.
Wax. Yani aslında benimkini de yapsak iyi olur. Bunun bayanları yok mu acaba?
Dördüncü, dördüncü ürüne geçiyoruz.
Ve son ürünümüz.
Ee, er,
Evet, son ürün. Senin bu saçları ne yapacağız biz hakikaten ya? Bak bir de dik dik görüyor musunuz? Aksi aksi.
aksi değil o, inat.
İnat, inatçı işte.
Ee, erkekler için e, Leonard parfüm.
Parfüm altmış bir buçuk.
Ha, altmış bir buçuk lira fiyatı var.
Hı hı. yüzde onluk indirimle ne oluyor? elli beş nokta otuz beş oluyor.
Evet.
Evet, içeriğinden. Bu galiba baharatlı.
Sadece strawberry var. Baharatlı bir erkek kokusu, tüm ortamlar için e, uygun bir e, parfüm.
Uygunmuş.
E, baylar tercih edebilirsiniz.
Baylar, peki siz bunu kullana durun. Ben geliyorum. Aa, birazcık şu bit kadar saç var ya, onunla biraz ilgileneceğim. Bekleyin beni.
Evet geldim. Benim saçlarla uğraşıyor ya. Kendi saçı bu kadar yok ya. Bit kadar saçla. Yani şununla.
Yani ben saçlarımdan çok memnunum ama senin gibi bir, bir oraya, yani saçlarınla bütün gün güreş ediyorsun Gülten.
Ay inanmıyorum. Güreş ederim.
Bütün gün güreş ediyorsun.
Saçlarımı seviyorum.
Bir öyle oluyor, bir öyle oluyor.
E kendimi de seviyorum. Çünkü herkes kendini sevmeli. Saçlarını sevmeli.
Hayır, bu saçın neresi sevilir ben de onu anlamıyorum yani.
Yani. Anlayamazsın, sende saç yok. Huu, saç yok ki. Neyi sevecek? Ya ben anlamıyorum yani bu saçın
Peki görüşmek üzere diyoruz. Bak işte bak.
bu saçının neyini kıskanıyor?
Bak hale bak.
Çünkü diyorum ya kendisinin saçı yok. Şu kadarcık bakın.
Bak benim saçlarım da var.
Şu kadarcık, şu kadarcık.
Ama şöyle
Sen düzelt. Akşama kadar uğraş o saçla. Ne varsa saçta.
ben akşama kadar uğraşmıyorum. İnan ki akşama kadar uğraşmıyorum.
Ben sizi seviyorum ama bunun saçıyla ilgilenemeyeceğim.
Senin enerjini saçların yiyor. <laughs>
Arkadaşlar ben sizi seviyorum. Bununla uğraşmayacağım fazla. Öptüm sizi.
Görüşmek üzere.